Kimimizin hala hafızasında küçük bir hatıra olarak kaldığı, kimimizin ise hiç duymadığı, çoktan unuttuğu ya da hiç duyamayacağı yedi nostaljik mesleği sizler için derledik. Ayı oynatıcısı. Ayıları elindeki defle oynatmaya alıştırarak para kazanırlardı. Bu mesleğin erbabına ayıcı denirdi. Def sesini duyunca mahallenin tüm çocukları evlerinden dışarı çıkar, sokaktakiler oyunlarını bırakır, ayının peşine düşerlerdi. Ayıcı, ayısının burnunun ucuna taktığı zincirle onu çeker ve istediği hareketi yaptırırdı. Kalaycı. Genellikle eski zaman mutfaklarında kullanılan, bakırdan yapılmış ve kullanılmaktan kararan bakırları yeniden kullanılabilir hale getirmek için çalışan kişilerdir kalaycılar. Bozacı. Kış ayları geldiğinde herkes uykudayken bir gece yarısı duyulurdu bozacı sesi. Oldukça faydalı olan bu içeceği sokak aralarında satanlar bugünlerde oldukça azalsa da, günümüz modern kafelerinde satılıyor olsa da sokakta boza bağırması duymak insanın içini en az boza kadar ısıtmaya yetiyor. Nalbant. Eski dönemlerde hayvanların ayaklarına ve toynaklarına keçe, kalın bez ya da köseleden yapılan ayaklıklar takılırdı. Dayanıksız olan bu ayaklıkların yerini zamanla madeni nallar aldı. Geçmişte ulaşım, taşımacılık ve çeşitli hizmetlerde hayvanların yaygın olarak kullanılması nedeniyle nalbantlık motorlu araçların yaygınlaştığı yirminci yüzyılın ilk yarısına değin önemini korudu. Niyetçi. Kümes hayvanlarından kuş ve tavşanı özel olarak eğiterek tezgah üzerinde daha önceden hazırlanmış olan kapalı notları rastgele seçtiren kişidir. El süpürgesi. Gelişen teknolojiyle beraber neredeyse tamamen bitmiş olan mesleklerden biri. Yüksek devirli, emiş gücü fazla olan, hatta sessiz çalışanları da olan elektrik süpürgeleri olmadan önce ev içinde sokak önü temizliğinde kullanılan bu el yapımı saman süpürgeleri annelerin kurtarıcısı gibidir ki eminim bunu izlerken bir eli belinde, başında yazma, bir hızla ev süpüren bir teyze gözünüzde canlanmıştır bile. Sokak gazetecileri. bin dokuz yüz altmışlarda İstanbul'un büyük meydanları dahil birçok büyük şehrin meydanlarında bu sesi duymanız mümkündür. Yazıyor, yazıyor. Günlük gazetelerin minik tellalları ellerinde gazetesi meydanı bir uçtan diğer uca koşarak manşet haberlerini bağırarak satışını yaparlardı.